Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, nasıl desem farklı bir Minecraft oynayacağım. Bir deneyim olsun diye şey diyorum. Normal normal Minecraft. Yani normalde alır, alacaktım. Yani uzun zamandır hiç bakmıyordum. Uçmuş fiyat ya. altmış dokuz T L nedir aga yani? Yani değmez, onun yerine farklı Minecraft'lar deneyimini yani deneyimi sunacağım. Normalde yani alır, alacaktım. Baktım bir altmış dokuz T L, yani altmış sekiz T L doksan dokuz kuruş. Şey diyorum, hmm, ne oldu benim Play Store'a baklandı mı acaba falan dedim. Baklanmamıştı. Bizim e, Mobile Legends'tan arkadaşlara sordum. İşte Minecraft sende kaç T L falan. O da işte altmış dokuz T L falan dedi bana. Yoksa arkadaşlar normal Minecraft deneyimi size sunar, sunardım. Belki e, ama e, şey adını vereyim ben size bu Minecraft'ın. E, Minecraft iki. <laughs> Şey yaptım, belki Minecraft'ın farklı bir şeydir. Minecraft iki arkadaşlar, deneme sürümü değil. Ben size C D'mi vereceğim, isterseniz gelin birlikte oynayalım. Az önce evi yanlış yaptım. Size böyle bazı hileler falan da göstereceğim tabii ki de. Burayı camla kapatmayı düşünüyorum. Şöyle. Tamamdır. Ee, evet arkadaşlar işte ben size bunun kaçta kaç karelik olduğunu söyleyeceğim. Çok kişi merak, merak ediyordur yani nasıl yerden daha yüksek. Hemen size göstereyim. Ee, şimdi bak şu yanlar arkadaşlar sekizlik. Burası da sekizlik. Buralar bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikilik. Şu yanlar sekizlik. Buralar on ikilik. Yok. Burası ve burası on ikilik. Şu yanlar da sekizlik arkadaşlar. Hmm, hatta ki dokuzluk, evet. Hmm, ya farklı oyunlar oynamamı istiyorsanız arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Oynamaya çalışacağım. Mobile Legends serime başlayacağım arkadaşlar ve bu seri içinde başka hiçbir oyun oynamayacağım.
Ee, ne kadar çok yorum o kadar çok yani yüzde yüz olması gerekiyor. Bir yorum benim farklı oyun oynamamı yüzde beş etkileyecek. Yani yüzde yüz olunca ben farklı oyunlara devam edeceğim. Ona kadar Minecraft'ta nasıl lig kasılır? Ee, şu an metanın en iyi ormancısı falan filan işte. Ben direkt söylerim, metanın şu an en güçlüsü. Kasarsa durdurulamaz, öldürme çılgınlığı, artı vahşi güç zırhı, artı umutsuzluk ve e, avcı darbesi çıkınca artık önünde hiçbir karakter bırakmayan karakter olan, evet, sayın siz getirin oraya. <laughs> Arkadaşlar Granger. Granger şu an Meta'nın yani babası. Meta'nın en güçlüsü. Ama tabii ormancı ve nişancılar sıralamasında en iyisi. Ama en kötüsü bir Gusion onu eritebiliyor hızlıca. Ee, yanında tank yoksa. Yani keşke şu eskideki şeye gitmeseydi, hani hmm, pençe girmediğinizde de orman item alabiliyordunuz ya. O gitmeseydi belki tek yemezdi. Yani ışınlanma girilebilirdi. Ee, sonra arkadaşlar video deneyimine devam edeceğim. Yani farklı videolar izlemeye devam edeceğim. Efe Koçyiğit videolarını izledik. Şeye e, yüz yirmi kişi izlemiş. Yani yüz yirmi miydi, yüz otuz mu muydu arkadaşlar? Hepinize çok teşekkürler. Kim izlediyse de hepinize çok teşekkürler. Hmm, şimdi biraz karanlık oldu. Şimdi evin dekoresine girelim. Bakın biraz hile göstermeye çalışacağım burada size. Yatak koyalım. Normal bir ev dizaynı yapacağız. Bir tane sandık. Hmm, crafting, e, furnace. Bu crafting değil ha, onu da alalım. Furnace arkadaşlar fırın sanırsam farklı bir dil. Ama onları boktan da buraya koyacağız. Fırını biraz çok koyun. Fırını çok koyacağız. Sonra şu köşeye bir kitaplık. Ama kitaplık nasıl olacak? Ay dur. Bunda gözlemci var mıdır ki?
Gözlemci olsa bile şey yoktu değil mi ya? Hmm, piston yoktu bunda. Ama size farklı bir şey göstereceğim. Şimdi aklıma geldi. Şurada işte ufak bir kitaplık. Yani her gün gelip kitap okuduğunuz yer. Bayağı bir kitaplarınız var böyle. Bayağı bir kitap aşkınız var. Şöyle yapalım. Tamamdır. Hmm. Şimdi ilk hilemize geçiyoruz. Burada yer Survivor'da, bu gerçek Minecraft'ta geçerli bir şey. Bunlar düşüyor muydu? Düşmüyordu çünkü benim izlediğimde de düşmüyordu. Düşüyorsa kötü olurdu. Bir mob farmı. Evet, bir mob farmı yapacağız. Ama örümceğin olasılıkla hiç spawnlanmamasını diliyorum. Bir de yaratıklar karanlık yerlerde doğar. Ve bizim yapacağımız yer bayağı, yani epey bir karanlık olacak. Tekrar söylediğim gibi C D vereceğim ben. İsteyenler gelir, biz birlikte oynarız böyle. İstersen Survivor serisi başlarım. Kapılarımızı kapatalım. Şimdi burada mob spawn oluyor. Ayrıca buraya cam koyun lütfen bak. En önemlisi cam, rengi fark etmiyor, cam koyun. Cam koyun arkadaşlar. Şöyle cam koyun. Ben bunu Yunus, yani reklam, kesinlikle reklam şeyim değil. Yani bana kesinlikle reklam olmuyor. Yunus P'den görmüştüm ben bunu. Mob cadı farmı deniyor buna. Cam olan yerleri seviyorlarmış yani, bilmiyorum gerçekten. Ve karanlık olması gerekiyor. O yüzden şöyle yükselerek, yani ben sadece görmek istiyorum. Farm olup olmadığını. Tabii biraz fazla yer kaplıyor. İstediği zaman böyle görüyorsunuz X P kasmak için Creeper. Bu Creeper spawn oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama olursa arkadaşlar bir e, iyi günler yani. Böyle ya da yan evim diyelim biz buna. Gerçekten yan evim, ben böyle bir evde yaşarım tabii yani, güzel. Sizce yani güzel mi arkadaşlar? Karar verin. Güzelse ben bunu sıfırdan yapımını size göstereceğim.
Daha bitmedi ki evimiz. Daha bizimki bitmedi evimiz. Videoyu on dakikaya tamamlayacağım. İşte arkadaşlar söylediğim gibi kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoya yaklaşık beş like istiyorum. Tabii beş like istemek biraz şey oldu. Bu ne ya böyle YouTuber'ın tövbe tövbe falan filan dersiniz. Yeni başladım ya. Ben kanalım altı abone. O, altı abone oldu, çok teşekkürler. Ee, şey ben kesinlikle kendi yani akrabalarımın cihazlarına abone olmuyorum. Buna yüzde yüz emin olabilirsiniz. altı kişi beni seviyor. yüz yirmi kişi yani nasıl yapayım? Hadi yüz yirmi kişi diyelim.